Şimdi siyaset başlığına yeniden döneceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti'ye gitti. İşbirliği teklifinde bulundu ve bu işbirliği teklifini de Genel İdare Kurulu'nda İYİ Parti ele aldı. Çıkan sonuç otuz dörde karşı on dört. Yani biz işbirliğine kapalıyız dedi İYİ Parti. Şimdi bu konuya, bu başlığa geçmeden önce bir dün misafirimizdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Kendisinin bir çağrısı var Cumhur İttifakı'na, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve dedi ki burada Çalar Saat'te çıkın, adayınızı açıklayın. Biz bu sözü Mayıs seçimlerinin öncesinde adayınız nerede? Hadi çıkın, hadi açıklayın şeklinde Cumhur İttifakı'ndan çok duymuştuk. Şimdi rüzgar tersine mi döndü diyerek İmamoğlu'nun çağrısı.
İstanbul'la ilgili her türlü kararı talimat şeklinde söyleyecek bir duyguyu İstanbul kaldıramaz. Bunu reddeder. Yık yık, yap yap, yol ver yol ver. Bu dönem bitti be kardeşim, bitti.
Yeniden İstanbul bu mücadelenin parolalarından biri olacaktır.
Yeniden İstanbul zaten iki bin on dokuzda başladı. Geçmiş ola. Bir an önce Cumhur İttifakı adayını açıklasın.
Sizin de çağrınız bu.
E tabii ki açıklasın. Niye açıklamasın?
Cumhurbaşkanı Erdoğan yerel seçim için İstanbul sloganını açıkladı ama aday açıklaması yok. Ekrem İmamoğlu adayınızı açıklayın çağrısı yaptı. AK Parti'den zaman var yanıtı geldi.
İsim anketleri yapılacak daha. Tek tek isimleri koymak suretiyle sunacağız. O ismi, bu ismi. Bazen işte beş isim, altı isim, yedi isim, bazen de onları bire, ikiye, üçe indirerek daha küçülterek soracaksınız.
Tabii işlerinin zor olduğunu da görüyorum. Zor olmasa daha böyle seri hareket edebilirler.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Fox ekranlarında İlker Karagöz'e Çalar Saat programının konuğuydu.
iki bin on dokuzda ben Sisi olmuştum. Şimdi Netanyahu demeye başladı. Çünkü Sisi ile dostluğu var. Neyse biz de Netanyahu ile olan geçmişteki dostluklarını hatırlatırız.
Pazar günü Sisi mi diyeceğiz, Binali Yıldırım mı diyeceğiz?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin euro olarak borcu bir nokta sekiz milyar. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin euro borcu ne kadar? iki nokta sekiz milyar. Ne kadar artmış? bir milyar.
bir milyar euro civarında biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçmişe dair borcunu ödedik. on metro hattının beşini açmış, beşini de açmak üzere iki bin yirmi beşe koşarken İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Kreşi ilk defa bu şehrin gündemine taşıdık. İlk kez anne kart dağıttık. İlk kez halk süt verdik. İlk kez bu şehirde öğrenci yurdu açtık.
Acaba Ali Yerlikaya İçişleri Bakanı böyle biraz seküler kesimin de ilgisini çekiyor. İşte operasyonlarla, Atatürkçü duruşuyla vesaire falan acaba hani merkezden de oy alır Ekrem Bey geçer mi diye bir şey çevriliyor.
Operasyonlarıyla, yaptığı uygulamalarla.
Gazeteci Deniz Zeyrek'in Fox Orta Sayfa programında paylaştığı kulis bilgisi. AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi adayları arasında Tevfik Göksu'nun, Selçuk Bayraktar'ın, Murat Kurum'un, Ali Yerlikaya'nın ismi geçiyor. Tevfik Göksu, İmamoğlu'nu canlı yayına davet ettiği sosyal medya paylaşımını sildi.
Bu aktörler önemli aktörler ama başka önemli aktörler de var.
Bu önemli aktörlerimizin hangi birinin olacağına temayüle bakarak, ankete bakarak, milletin nabzını tutarak karar verecek AK Parti.
Ben gerçekten kampanyalarımın hiçbirisinde rakiple ilgilenmedim. Mevzum rakip değil çünkü benim mevzum İstanbul halkı.
Ekrem İmamoğlu iddialı. AK Parti ise İstanbul'a aday arıyor.